Yunanistan ile yaşadığı krizi diplomatik yollarla çözmek isteyen Türkiye, adaların silahlandırıldığını ve iki anlaşmanın, Lozan ve Paris, açıkça ihlal edildiğini bildirdi. Semadirek'ten Meis'e kadar yer alan adalar, askerden arındırılması şartıyla Yunanistan'a verilmişti. Lozan ve Paris anlaşmaları ortadayken, Atina yıllardır bunu ihlal ediyor. Türkiye ise, bu adımları diplomatik yollarla çözmek istiyor. Bu kapsamda Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Feridun Sinirlioğlu, Birleşmiş Milletler'e bir mektup daha yazdı. Sinirlioğlu mektupta, adaların askerden arındırılmasının Lozan ve Paris anlaşmalarının koşulu olduğunu belirtti. Mektupta Yunanistan'ın, Lozan ve Paris Barış Anlaşmalarında alınan kararları asker yığarak ihlal ettiği, bu askerileştirme çabalarının uluslararası güvenliğe de tehdit oluşturabileceği kaydedildi. Sinirlioğlu ayrıca, hem Limni, Limnos, hem de Semadirek adalarının da askerden arındırılması gerektiğini vurgulayarak, Boğaz çıkışına dikkati çekti. Sinirlioğlu ayrıca, on iki adalara ilişkin Paris Antlaşması'na atıfta bulunarak, asıl amacın Türkiye'nin güvenliğini korumak olduğunu aktardı. Sinirlioğlu, Yunanistan'ın bin dokuz yüz altmışlardan beri bu adaları askerileştirdiğini ve anlaşmaları ihlal ettiğini bildirdi. Yunanistan'ın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Maria Theofili, geçen Mayıs ayında yazdığı son mektupta, Ankara'nın benzer içeriğe sahip bir başka mektubuna cevap vermiş ve Ankara'nın ithamlarını reddediyoruz, demişti. Yunanistan basını ise, Türkiye adaların silahsızlandırılmasına da ısrar ediyor. beş sayfalık Türk mektubu, adaları askerden arındırma yükümlülüğünün yanı sıra adaların Yunanistan'a azaltılmış egemenlik ile verildiğine dair çirkin iddialar içeriyor ifadesini kullandı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.